Nasıl fön çektiğimi izleyin bakalım. Merhaba arkadaşlar, kuaför salonuma hoş geldiniz. <laughs> Nasıl yapacak acaba?
Ha, ben de çok merak ettim.
Fön makinesi ve fırça. Bu şekilde yukarıdan aşağıya doğru.
Demek böyle yapılıyormuş.
Anladım. Zamanla siz de öğreneceksiniz. Merhabalar. Müşteri geldi. Koş git bak bakalım ne istiyor. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olalım size? Aa tatlım, akşama konser vereceğim ve saçımı kestirmek istiyorum. Baksana hep kabarıyor. Tamam efendim, hemen yardımcı olacağız. Ayşe, Ayşe, Ayşe saçını kestirmek istiyormuş. Ben kesebilir miyim? Aa, olmaz. Sen daha önce saç kesmedin. Beklemesini söyle. Elimdeki işimi bitireyim, ben keserim. Üf, tamam.
Ha, bak bak, dur dur. O bir şarkıcı. İlk saçını bir şarkıcının saçını keserek yapabilirsin. <laughs>
Doğru söylüyorsun. Bence keselim. Hadi gel.
Evet evet evet, hadi hadi.
Fönünüz tamam. Sizi maniküre alabilirim. Buyurun. Tamam, geliyorum. Buyurun böyle gelin. Saçınızı ben keseceğim. Aa, öyle mi? Tamam. Sen yeni gibi duruyorsun ama. Ay, yok yok. Bana güvenebilirsiniz. Merak etmeyin, saçınızı çok güzel keseceğim. Önce şundan sıkalım. İyi peki madem. Çok kısa kesme sakın, bak ben şarkıcıyım. <laughs> Merak etmeyin efendim. Ay, çok heyecanlıyım. Şekerim fazla kesmiyorsun değil mi? Ay, yok yok, siz kıpırdamayın lütfen. Tamam.
<laughs> Kes kes. Ayşe'nin daha işi var. <laughs>
İşte burada bir fikrim var. <laughs> Hop. Saçınızın sadece uçlarından aldım. Şimdi ise özel bir yağ süreceğim. <laughs> Parlaması için.
Aa, çok iyi yapıyor.
Şimdi saracağız. Biraz bekleyeceksiniz. Tatlım ya, ben sadece uçlarından aldıracaktım. <laughs> Bu kadar uzun sürmemesi gerekiyor. Sarmak niye? Efendim kullandığım malzemenin saçınıza daha iyi işleyebilmesi için. İyi peki madem. Şimdi açıyorum. Hazır mısınız? Ay, evet hazırım. Tata. Aa, ay. Ne? Ne oldu? Ne yaptın saçıma? Ne? Ha? Hoşçakalın, yine bekleriz. Ah, ne oluyor? Bu çığlık da ne? Ne oluyor? Ne yaptın saçıma? Bu ne rezalet böyle? Efendim ben istemeyerek oldu.
Ay.
<gasps> Bu ne? Ne hale çevirdin beni? Bu ne? Nerede benim saçım? Yok mu bir yetkili hesap verecek? Siz ne yaptınız? Ay.
Aa.
Hanımefendi benim buranın yetkilisi. <laughs> Saçınızı arkadaş biraz fazla kesmiş sanırım.
Bu ne canım, böyle rezalet mi olur? Gür saçla geldim, saçsız mı çıkacağım buradan?
Tamam, bir yolunu buluruz. Siz sakin olun lütfen. Nasıl bir yol bulacaksınız siz buna? Benim akşama konserim var. Sizin haberiniz var mı bundan? Bir de konser mi? Ah çocuklar. Tamam şöyle yapacağız. Bakın burada ne var? Çek şuradan, çekilin.
Ay.
Ay. Şöyle bakın ben size şapka ve peruk seçenekleri sunacağım. Yani kendi saçınız çıkana kadar perukla idare etmek ister misiniz acaba? <laughs> Peruk takmak zorundayım şimdi. <laughs> Başka çarem mi var? <laughs> Çok haklısınız, çok haklısınız. Mecburen peruk takmak zorundayız. Çok güzel seçenekler var. Seveceğinizi düşünüyorum. Bakın şöyle bir model var. Kıvırcık iki renkte. Bence size çok yakışır. Tak bakayım bir. Hı? Sence oldu mu? Benim kahküllerime bakar mısın? Hiç uyumlu olmadı. Evet, biraz uyumsuz. Değiştirelim hemen. Hop, başka. Heh, sarı. Sarı bence size güzel olur. Hı. Hı? Öf, kahküllerim siyah, topuzum sarı. Üf, bunu da beğenmedim. O zaman size siyah saç vermem gerekecek, bir bakayım. Heh. Evet, komple siyah. İşte buyurun.
Bakalım. Yani en azından tek renk. Olsa olsa bu olur perukların içinde. Bence bu size çok yakıştı. Tam bir sahneye uygun oldu yani. İyi, tamam, bunu ben de beğendim. Mecburen bunu takmak zorundayım. Evet, onu hemen sizin için nerede? Bir tarayalım, daha güzel hale getirelim. Aman aman makas olmasın da elindeki. Yok yok, bu tarak, tarak efendim. Hı? Neyse ki saçı çok güzel oldu. Ayşe bu durumu düzeltti. Ben şimdi ne yapacağım?
Bence bir şey olmaz. Baksana o da beğendi galiba.
Evet ama... Bu peruk size çok güzel oldu. Çok kaliteli bir peruktur. Kendi saçınız uzayana kadar gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Az önceki tatsızlık için de kusura bakmayın. Öyle yapacağım artık. Tamam. Neyse, sağ olun. Efendim çok özür dilerim. Bak küçük. Anladığım kadarıyla çıraksın. Ustanın sözünden çıkma bir daha, tamam mı? Neyse ki seni affediyorum. Ay, çok haklısınız. Ayşe özür dilerim.
Üzülme sen, boş ver. O nasıl şarkıcıyım, hiç ünlü değil. Ünlü olsa tanırdık.
Tamam. Bu da sana ders olsun. Neyse ki müşteri anlayışlı çıktı. Perukları da kabul etmeyebilirdi. Hadi bakalım, herkes işinin başına. Hoşçakalın.
Evet, Enchantment eşyalarımı. Şimdi geliyor. Hadi git git. Alo, LOL eşyalarımı. Hemen göndereceğim. Evet, ben adres bilgilerinizi girdim. Şimdi yola çıkıyor, geliyor. Teşekkürler, iyi günler. Of, yine mi? Barbie Hanım, sizin eşyalarınız mı? Çoktan yola çıktı. Birazdan gelmek üzeredir. Peki, iyi günler. Görüşürüz.
Ay, eşyalarım nerede kaldı? Aa, geldiler. <laughs> Tam istediğim gibi. Yatağım. Lavabo. Ve klozetlerimiz. Duş alma yerimiz. Hop.
<laughs> Ay, ay çok ağırmış. Ay. <laughs> Koltuğum. Mutfak masası. Ve sandalyelerim. <laughs> Teşekkürler kamyon. Güle güle.
Çok yoruldum. Bugünkü bütün eşyaların sevkiyatı tamam.
Hayır değil.
Barbie Hanım?
Ne yaptınız siz? Ne yaptınız?
Ne yapmışım?
Bana gönderdiğiniz bütün eşyalar yanlış. Bakın göstereyim şimdi.
Aa, anlaşılan bunlar lol eşyaları.
Evet, gördüğünüz gibi benim eşyalarım değiller. Ben bunları sipariş etmedim sizden.
Çok haklısınız, çok özür dilerim. O zaman sizin eşyalarınız da LOL'lere gitti.
Ben bilmem. Benim eşyalarım derhal evime gelecek. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Çabuk söyle bana.
Anlaşıldı Barbie Hanım. Siz şimdi evinize gidin. Ben eşyaları hemen getireceğim.
Hemen.
Peki.
Hı. Böyle de olmaz ki canım.
Hı hı, görüşürüz. Kamyon, hemen LOL'lerin evine gidiyoruz. Doğru yürü.
Hı, bunu da böyle koyalım. Tamam. Hı. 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 Peki asansörü nasıl kullanacağım? Bunun içinden geçebilir miyim acaba? Asansörü binmek gideceğim. Ay, ay, yok olmadı. Bu koltuklar da bayağı büyükmüş. Hı? <laughs> Hoppa. <laughs>
Merhaba. Yetiştim galiba. Of. Bütün eşyaları yerleştirmişsiniz.
Hı?
<laughs> Evet, eşyalar biraz büyük ama ben sevdim onları. Neden sordunuz?
Öyle mi? Bunlar Barbie Hanım'ın. Sizin eşyalarınız işte burada.
Ya ama şimdi nasıl olacak ki?
Hiç merak etmeyin. Ben yerleştirmenize yardım edeceğim.
Ya o zaman tamam. <laughs> Size kolay gelsin. Ay çok yorulmuştum zaten. Oy.
Teşekkür ederim. Kamyon. Makyaj masası. Ve boy aynası. Bu böyle koysak, bunu da böyle koysak. Ah, rafı unutuyordum. Size de iyi günler.
Teşekkürler, güle güle.
Oh, buradaki işim bitti. Şimdi Barbie Hanım'ın evine gideceğim. Hadi kamyon.
Geleceğim dedi. Gelmedi. Nerede kaldı bu?
İşte geldim.
Hah, harika. Eşyalarım nerede? Hı, nerede? Harika. İşte onlar da gelmiş. Beni bu kadar beklettiğinize göre yerleştirmeme de yardım edersiniz herhalde. Hı?
Tabii.
Harika.
Önce cibinliğinizi yerleştirelim. Cibinlik. Şimdi yatağınızı koyalım. Bu yatağınız. İşte bu da örtünüz. Gardırobunuz da buraya. Yatak odası tamam. Koltuğunuz. Ah, burada da yastıklar varmış.
Tamam. Son olarak da mutfak masasını koydum. Barbie Hanım, evinizi yerleştirdim.
Hı? Evet, görüyorum. Teşekkürler.
Rica ederim. Size iyi günler. Oh, çok yoruldum. Arkadaşlar, siz de fark ettiniz mi? Ben kendi yaptığım hatam yüzünden bu kadar çok yoruldum. Eğer adresleri karıştırmayıp daha dikkatli olsaydım bu böyle olmayacaktı. O yüzden bundan sonra her şeyi dikkatlice not alacağım ve karıştırmayacağım. Ben şimdi evime gideyim de bir çorba yapayım kendime. Hoşçakalın.